Allah'a teslim olmak deyince vallahi aklıma sadece ölmek geliyor.
Allah'a kulluk yaparak teslim olunur. İman edersin, kulluk edersin, Allah'a teslim olmuş olursun.
İslam'ın ve imanın şartlarını yerine getirerek Hz. Muhammed'in sünnetleriyle beraber zaten Allah'a teslim olmuş oluyoruz.
Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, değerli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, bu programımızda sizlere Allah'a teslim olmanın muhtevasını açıklayacağız. Bu konuda Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ne diyor? Birlikte bakalım. Allah Teala'nın bütün insanlar için vaz ettiği din, İslam dini, teslim dini. Ali İmran 19'da enne dîne indallâhil İslam. Allah'ın katında din İslam'dır. Allah tektir ve onun katında din İslam'dır. Öyleyse Allah'ın yegane dini İslam dinidir. Ali İmran 85'te men yebteğu gayrel İslami dinen felen yukbele min. Kim İslam'dan gayri bir din ararsa o din kendisinden kabul olmaz. O ahirette hüsrana düşenlerdendir. Allah Teala teslimin, 7 safa teslimin var olduğunu buyuruyor. Bu 7 safa teslimin başında da Bakara 208 Ya eyyühellezîne âmenû udhulû fî silmi kâfeten. Hepiniz toptan teslime girin. Ve lâ tettebi'u hutûtü şeytan. Şeytanın adımlarına tabi olmayın. Gördüğünüz gibi burada 7 safa teslim var. Evvela Allah'a ulaşmayı diliyoruz. Allah bizi teslim alıyor. Daha sonra mürşide tabi oluyoruz. Zümer 54'e göre mürşid bizi teslim alıyor. Daha sonra ruhumuzu nefs tezkiyesiyle Allah'a teslim ediyoruz. Ve daha sonra fizik vücudumuzu Allah'a Teala'ya teslim ediyoruz. Ve nefsimizi Allah'a teslim ediyoruz. İhlas ve irademizin teslimi. Allah'la aramızdaki ilişkiler tamamen teslim esasına dayalıdır. Allah Teala herkesin teslim dinini yaşamasını istiyor. Yusuf Suresinin 108. ayet-i kerimesinde Allah Teala 7 safa davetten bahsediyor. Ve her kavim içerisinde bu Resuller insanları Allah'a teslime çağırıyor. İşte Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz onunla beraber olanlar 7 safa, 7 safa Allah'a davet ki bu davetin başında Yusuf 108 geliyor.
Ben ve bana tabi olanlar Allah'a görerek Allah'a davet ettiğimiz yol bu yoldur. Kim bu daveti kabul ederse Allah onu teslim alıyor. Yunus 25'te ise mutlaka kişinin mürşidine tabi olması, işte teslim yurduna daveti kabul edenleri Allah Teala sırat-ı müstakime ulaştırıyor ki sırat-ı müstakimde onu teslim alan Allah'ın mürşidi. Daha sonra ruhunu teslim ediyor. Daha sonra Nahl 125'e göre fizik vücut teslimi vesaire. Öyleyse görüyorsunuz ki kesinlikle her devirde sadece ve sadece hak dini yedi safa teslimi yaşayanlar var. Bütün dinlerin esası bu teslim dinidir. Sahabe de teslim dinini yaşadı. Yedi safa sahabenin yaşadığı İslam'a baktığımız zaman net olarak bunu görüyoruz. Zümer 17'ye göre Allah'a ulaşmayı dilediler. Mümtehine 12'ye göre Resulullah'a biat ettiler. En'am 71'e göre nefs tezkiyesi, ruh teslimi. Alman 20'ye göre fizik vücut teslimi. Zümer 18'e göre nefs teslimi. Bakara 139'a göre ihlas ve Tövbe 100'e göre irade teslimini gerçekleştirdiler. İslam dini Allah'a teslim olma dinidir. Allah'a teslim olmak bütün dinlerin esasını oluşturur. Bu dinden başka hiçbir din de olmamıştır. Bütün peygamberler, onlara tabi olanlar mutlaka teslim olmuşlardır. Peygamber Efendimiz ve sahabede olduğu gibi Yusuf 108. Ve bana tabi olanlar basiretle Allah'a davet ettiğimiz yol bu yoldur. Allah ile olan ilişkilerinde herkesin Allah'a teslim olması Allah'ın temel çağrısıdır. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Allah'a teslim olmadan ölmeyin diyor. Bakara 132'de, Ali İmran 102'de. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Siz teslim olmadan ölmeyin. Allah'a teslim olmak yedi safhada tamamlanabilen bir hüviyet taşır. Yedi safa teslime baktığımız zaman net olarak bir kere daha ekranda görmek mümkün. Evet, Allah Teala yedi safa teslimden bahsediyor. Bakara 208'de başlayan, Zümer 54'te devam eden bir teslim çağrısı söz konusu. Yedi safa teslimi içeriyor. Ruhumuzu da, veçimizi de, nefsimizi de, irademizi de Allah'a teslim etmekle mükellefiz. Allah bunları üzerimize farz kılmıştır. Bütün bu insanlar üzerine bu farzdır. Bu din Allah'a teslim olmayı içerir. Allah'a teslim olmaksa Allah'a kul olmaktır. Allah Teala Fussilet 33'te ben Allah'a davet eden, nefs teslim yapan ve ben teslim olanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır? Bu en üst seviyede kul olmayı ifade ediyor. Bütün insanlar Allah'a kul olmaya namzettir ama hayata şeytanın kulluğuyla başlar kişi. Kim Allah'a ulaşmayı dilerse o şeytana kul olmaktan içtinab etmiştir, kendisini kurtarmıştır. Hangi ayet gereğince? Zümer 17'ye göre veya Bakara 208'e göre.
Hepiniz teslime girin, şeytanın adımlarına tabi olmayın. Kur'an bütün insanları Allah'a kul olmaya, mutluluğa davet ediyor. Allah'a ulaşmayı dilediğimiz an Allah bizi teslim alır. Sonra mürşidimize ulaşırız. Allah adına mürşid bizi teslim alır. Allah için ilk teslim olacağımız makam burasıdır. Mürşid kendisine ulaşılması mutlaka gerekli olan bir vasıtadır. İnsanları hidayete erdirmek için Allah tarafından tayin edilmiştir. Allah Teala'nın mürşitlerine ulaşmamak insanları delalette bırakır. Delalette bırakırsa kişilerin cennete girmesi mümkün değildir. Bütün dinleri birbirine bağlayacak olan müşterek nokta Allah'a teslim olmaktır. Bütün dinlerde Allah'a teslim olma keyfiyeti açık ve kesin bir dille kutsal kitaplarda yer almıştır. Kur'an-ı Kerim her peygamberin elinde bulunmuş olan kitabı tasdik eder ve Kur'an-ı Kerim 7 safa teslimi açıklar. Kur'an-ı Kerim'in açıkladığı din, ezeli ve ebedi babamız İbrahim'in Hanif dini, Arapça adıyla İslam'dır ve 7 safa teslimden oluşuyor. Hepinizin 7 safa teslimi yaşamanızı Efendimiz hizmetine Yüce Rabbimizden dileyerek sözlerimi tamamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.